İkinci geleneksel, bizim için saçma olan ama size yardımı olduğu için çekmeye devam ettiğimiz seriyle karşınızdayız.
Ben herkesin bu küpeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Ama siz de merak ediyorsunuz neler çok basılıyor son zamanlarda.
O yüzden lazım.
Özellikle biz 3 tane site kullanıyoruz. MakerWorld'u kullanıyoruz, Printables ve Thingiverse sitelerinde en çok basılanlar son 30 günün. Ayrıca bizim aşağıda arkalarda bulduklarımız da var. Peki bende niye böyle saçma bir şey var? Elif'te niye böyle saçma şeyler var?
Düğün takılarımı çıkarttım da kolumda kalmış.
<laughs> Altın.
Evet. Gold.
<laughs> Ben bir an önce şu boynumdaki şeyden kurtulmak istiyorum.
Önce şunu çıkarabilirim.
Onu mu çıkaracağız? Hadi ondan başla o zaman.
Kopacak çünkü kulak. Voronoi bir bileklik. Ancak çok büyük yapmışlar. İnternet sitesinde de baskı alacağımız sitede de zaten yorumlarına hep yazmışlar ki %80 küçülttüm, 90 küçülttüm. Bu kadar büyük bileklik olur mu demişler. Biz de o yüzden bunu halka küpe yaptık.
Belki bana göredir. Belki. Evet, bana göre yapmışlar.
<laughs> Seni bir açtı ama.
Beni bir açtı. Evet arkadaşlar. Hızlı basılıyor. Biz pembe silkle bastık. Bunu ben nasıl çıkaracağım konudan bilmiyorum. Soktum ama <laughs> kalmasın yani, video boyunca bununla olmak istemiyorum.
<laughs> Öyle kalsın. <laughs>
Dikkat çekici oluyor. Evet, bunu bizi izleyen %1 kadınlar <laughs> hakkında konuşursak ya da siz sevgililerinize böyle silkten basarak kullanabilirsiniz.
Kesin. Bu da daha geniş delikli bir Voronoi. Ondan ikisi de <laughs> tercih etmesi zor, kombinlemesi zor şeyler ama bu daha kombinlenebilir geldi bana.
Bastığın renklerle olmaz. Mesela onu siyah, mat siyah bassaydık güzel olabilirdi sanki.
Yani bir
Gece çıkarken takabilirdin koluna.
Cengiz Abazoğlu defilesinde <laughs> yer bulacak bir parça.
Niye defile ya? Mat siyah bassaydık bence güzel olabilirdi o. Tamam.
Güzel günlerde kullanın. <laughs> Benim tarzım değil.
Tamam. Kadınların tarzı mı değil, Elif'in tarzı mı değil, onu bilmiyorum.
Benim tarzım değil.
Kendi aranızda konuşun lütfen aşağıda. Bence güzel ama Elif'e göre güzel değil. Bir erkek beğeniyorsa bunu, yani bir kadının üzerinde görmek ister. Ama kadın beğenmiyorsa <laughs> yapacak bir şey yok. Bu da gördüğünüz üzere şu anda mikrofonu da
Allah.
katırtıları geliyordur. Ejderha derisi kravat. Ben bunu satin gri ve silk altınla bastım. İki parça olarak basılıyor. İple. <laughs> Elimde ip olduğu için iple bağladım boynuma ama burası geniş.
Ama
Belki bir şey koyup.
kuşak geçirilebilir oradan.
Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Bir arkadaşınız evleniyor. Düğüne çağrıldınız. O düğünde bütün gözler sizin üzerinizde mi olsun istiyorsunuz?
Gelin kuduracak, <laughs> gelin çıldıracak.
İşte o zaman ejderha derisi kravatı basabilirsiniz.
Bence bu gerçekten tatlı bu arada.
Aynı zamanda kullanışlı da, şöyle yapıp bırakıp esprilere böyle insanları eğlendirip Ya bunu biliyor musun? Ben kendim ürettim. Bak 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 ne kadar güzel diyerek insanların dikkatini üzerinize çekebilirsiniz ve o düğünü yıllarca unutulmayacak bir kıvama getirebilirsiniz. Farklı renk kombinleriyle yapabilirsiniz.
Bence bunun renkleriyle gerçekten bir yerde yani gideceğin yere göre tabii çok büyük bir toplantı yani kurumsal başka bir iş yapıyorsan zor ama ne bileyim böyle yaratıcı bir iş üstünde bir toplantıdır.
<laughs> İş başvurusuna bununla gidersen
Herkes böyle zaten aykırı geliyordur.
yani şimdi ben 20'li yaşlarımda, 25'li yaşlarımda iş görüşmelerine gidiyor olsaydım ben kesinlikle bunu takar giderdim iş görüşmesine.
Tercih edilebilir yani. Evet. Daha böyle güzel bir renklerde.
Sohbeti de şey yapacak, açacak, oradaki sizi işe alacak da. Yani orada iki şansınız var. Ya işe kesin alındınız ya da oğlum deli deyip alınmadınız.
<laughs> Deli lan bu.
Hani böyle muallakta kalmayacaksınız. Acaba alırlar mı beni, almazlar mı?
Evet, biz sizi ararız cümlesinden kurtaracak o kravat.
<laughs> Evet.
İşte burada.
Güzel bir renk kombiniyle. Burada dikkat etmeniz gereken, burada 1, 2, 3, 4 tane arada parça var. Bunları gri bastım ben ki anlatabileyim size ne olduğunu diye. Bunları basıyorsunuz. Arkasını çevirdiğinizde hafif yapıştırıcıyla ara parça olarak bunu yapıp kravatınızı tamamlıyorsunuz. Ama şuna bak şuna.
<laughs> Bir bak.
Sadece ve sadece kaç saatte? 13 saatte.
İptal.
<laughs> 13 saatte basıp bütün ilgileri üzerinize çekebilirsiniz.
Baskılar iptal.
Ben bunu bir daha kullanmayı düşünmediğim için atıyorum ve kırılmıyor.
Gayet şık.
Niye? Çünkü ejderha derisi. Madem takıdan gittik, şu takıları da Elif anlatsın.
Bunlar mesela daha şirin.
Ben niye bu kadar çok bastım <laughs> bilmiyorum ama bastım.
Evet. Şirin geldi bana. Yani daha sade bir şey. Takardım.
Takardım dediğin taktın ilk gün, ondan sonra çıkardın. Ben ayarlayamadım.
Takardım yani. Yaşım tutmuyor <laughs> bence artık buna.
5-6 boyu var. En küçük 3 boyunu bastım. Kilo vermeme o kadar çok güvendim ki dedim ki 3. boy bana olur. Olmadı. O yüzden ben takamıyorum. Güzel bir renk kombiniyle.
Evet, çok gıcık durmuyor. Bence rahatsız da etmiyor.
Gıcık değil, bence tam tersine şık duruyor bilekte.
Güzel. Evet.
Bu kullanılabilir. Ben bunu sevdim.
Bence de. Şimdilik bende dursun. Şu bana da olmadı bu arada.
Çift renk olarak. Dur şimdi ona da geleceğiz.
Ha.
Şimdi bunu bitiriyoruz. Bu da böyle aşağıda bakarsınız. Ben çift rengini tercih ettim. Tek renk olarak da <coughs> iyi yaşayın Elif Hanım. Tek rengini de seçebilir.
Hep birlikte.
Yine ortamlarda dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz.
Evet.
3D printer'la üzerinize takacağınız şeylerle kıza açılamıyor musunuz? Bir ortamda kız var, hoşlanıyorsunuz ama açılamıyorsunuz. Nasıl açılacaksınız? Hemen sohbeti ben bunları kendim üretiyorum biliyor musun deyip cebinizden hemen diğer Voronoi bilekliği çıkarıp bunu da senin için ürettim, ne dersin diyerek
<laughs> Reklam. Güzelim. Ayrıca cooker olarak da takabilirsiniz.
Elif aldı başını gidiyor arkadaşlar.
<laughs> O bana olmadı.
Bu çok fazla indirilmiş boyları vardı. Bu NASA'nın kullandığı kumaşmış. Bu nile olur ancak şu anda.
Evet.
Güzel, farklı diğerlerinden basit bir bağlantısı yok çünkü biraz uzun basılıyor. Kilit sistemi çok güzel. Buradan bunu böyle takıyorsunuz. Yerine oturtturuyorsunuz. Sonra kilitliyorsunuz ve çıkmıyor.
<laughs> Yüzük oldu.
Çok yani harbiden Baş parmağıma yüzük. Ben çok beğendim bunu. Bunun belki büyüğünden basıp bir daha deneyebilirim ben de nasıl durur diye. Sen solaksın, tersine çevireceksin. Hep düşündüğünün tersini yap.
Evet, çok güzel. <laughs> Kesin çok güzeldir. <laughs> Ama şeyi harbiden güzelmiş. Bu tekrar eden deseni gerçekten güzel duruyor. Bir adet telefon tutacağımız var. Bu kategoride bir tane daha var.
İki tane telefon tutacağımız var. İkisinden de konuşalım.
Birisi daha dekoratif ve
Bunu çok indirmişler gerçekten son 30 günde. Şimdi
bence bunu net satmak için indiriyorlar.
elverişli değil.
Çok kaba.
Uzun, bir de uzun sürede basılıyor. 6 saatte mi ne basılıyor?
Evet.
Ha, güzel değil yani, ben bunu
Telefon tutacağı gibi düşünmezdim ben herhalde bunu. Telefon tutmak için çok kaba. Yani evde alayım, şöyle bir yere koyayım. Yanına da bir tane sehpa basayım.
<laughs> niye koyuyorsun?
<laughs> Küçük bir köşe yapayım falan derdim.
<laughs>
Bu dökümlü olması falan, kumaş oluşu. Telefon tutmasına <laughs> gerek yokmuş. Bunu gerçekten bir koltuk gibi. Belki böyle daha dışına da biraz daha fuzi vererek, iyice kumaş gibi yaparak falan. Telefonumu koymam.
Elego Giga alırsak onun büyüğünü basarız.
Bunun kocamanını <laughs> ben de otururum.
Bir ayda 30 günde basar.
<laughs>
Ondan sonra otururuz üzerine Elif.
Evet.
Ben beğenmedim. Hiç beğenmedim bunu.
Ben de.
Niye çok indirilmiş bilmiyorum.
İşlevli değil.
Bir diğer çok indirilen cep telefonu modeli daha böyle uzayvari sci-fi dediğimiz tasarıma sahip.
Gidiyor.
Bu da kaba bence ama niye bu kadar çok indirilmiş onu da anlamadım. Bunu ben fosforlu filamentle bastım. Koltuğa tercih ederim tabii ki. En azından masamda bu böyle durabilir.
Evet.
Telefonumu da üzerine koyup kullanabilirim.
Bu daha konforlu duruyor.
Yanda koyar videomu izlerim. Dikte koyar FaceTime yapıp Reels'larımı kaydırabilirim.
Geldik bu apır sapır <laughs> saçma sapan <laughs> ama komik bir şey.
Evet, bu çok fazla indirilen ama Love You versiyonu çok indirilen. Biz <laughs> Love You ile ne işimiz var arkadaş? Biz fuck you olarak indirdik. Bir taraftan bakıyorsun fuck yazıyor, bir tarafından bakıyorsun off yazıyor.
Evet, şu an fuck yazıyor, şu an off yazıyor. Bak.
Evet, Elif'in bastığımızda ben böyle böyle yapıp duruyor. Yani kendi kendine mi küfür ediyor, ne yapıyor çok anlamış değilim.
<laughs>
Belki love you'su sevgilinize yapıp öyle bir... Oğlum çöp çatan gibi olduk lan, olmaz ki bu.
Aa, dur. Açılmak istiyorsun kıza ama çok utanıyorsun.
He. He. Ne yapıyorsun?
Ona evet, sana buna delik açıyorsun, sana anahtarlık hediye etmek istiyorum diyorsun.
Yan yana otururken böyle mi yapıyorsun?
O böyle bir ay geçiyor adam.
<laughs> Bir ayda anlıyorsa zaten ben.
Aa, diyor aşıkmış bana.
<laughs> Bak.
Sonra seni arıyor, diyor ki love you too.
Ama bir ay sonra onu anlamışsa ben lütfen beni aramasın yani.
Wow. <laughs> Sen mal mısın ya?
<laughs> Bir ay boyunca buna bakıp bir ay sonra aa diyorsa lütfen aramasın beni yani.
<laughs> Sen bundan 10 tane bir şey dağıt. <laughs> Hangisi dönerse.
<laughs> En erken arayan kazanır. Bu da böyle bir çok indirilen bir oyuncak.
Oyuncaklı bir şey. Oradan devam. Bizim hali hazırda kullandığımız bir şeydi.
Farklı versiyonunu kullanıyoruz ama arkadaşlar bu gerçekten bunu basın basın evinizde her yerde kullanın. Gerçekten çok kullanışlı. Direkt kumaşı böyle yapıyorsunuz ve kalıyor. Havlunuzu mutfakta koy, banyoya koy.
Eşleriniz delirecek.
Sonra çekiyorsun, alıyorsun. Bir yere asma derdi yok, düşme derdi yok. Şu anda yapamıyorum çünkü bir yere şey değil.
Ben tutayım.
Heh, bak.
Çok iyi ya. <laughs>
Çıkıyor mu? Çıkmıyor.
O da bozacağım.
Çıkmıyor. Çıkmıyor işte. O kadar.
<laughs> Çok iyi.
O kadar güzel ve kullanışlı. Bence 10 numara bir iş bu.
10 numara. Günün kazananı olabilir.
Ya kesinlikle. En sevdiğim, çünkü biz burada da tezgah arkasında bunlardan 4 tane bastık. Temizleme bezlerimizi, kurulama bezlerimizi pıt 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 koyuyoruz. Hemen lazım oldu diye çekip alıyoruz. Bunu da ben eve götürüp karıma vereceğim.
Değil mi? Eşleriniz delirecek.
Diyecek tabii canım, çok kullanışlı çünkü.
<laughs> Çok hoşuna gidecek. Bir de şey de güzel de gözüküyor. Yani her alanda bence kullanılabilir.
Evet, bunu ben.
Sıra geldi statue.
Parası neyse biraz önce gittim aldım.
<laughs> Az önce.
Arkadaşlar şu kadar Antep fıstığı 200 lira. En ucuzu.
Tamam mı paketin?
Evet, paketin tamamı. Bu 200 lira. Daha pahalı markalar vardı. Aynı gramajda 400 liraydı. Bu en en ucuzuydu.
Fıstıkla. <laughs>
Ben her akşam evde oturup bir paket fıstık bitiriyorum. Ama genelde market alışverişini canım karım yaptığı için fıstığın ne kadar olduğunu bilmiyordum. Şimdi bir daha ben akşamları fıstık yiyeceğim mi? Hiç zannetmiyorum.
Leblebiden devam.
Yalnız bu alet çok güzel.
Evet. Bu alet nedir?
Fıstığı aldığımız yere kabuklarını atıyoruz.
<laughs> Bu arada orta fiyatlı fıstık da gayet iyi. Pahalısını almanıza gerek yok.
Bak, bir saattir attığımız fıstıkların kabukları burada duruyor. Boşalt, koy, yemeye devam et. Varımızı yoğumuzu verdik fıstık alabilmek için. Verilir mi?
Sen bir ara bir market gez de <laughs> gör, gör, gör bakalım.
Nelere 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 veriyor.
Sonuncuyu da yiyorum.
Yani sen yiyorsan ben de bir tane sonuç yerim. Çok indirilenlerdeydi. Linkini koyarım. Fıstık yeşiliyle, hani böyle pastel fıstık yeşiliyle bastım ki güzel gözüksün. Fıstıkla bir uyum yakalasın. Sadece fıstık yiyebilelim. Tuzlu fıstık değil. Tuzlu fıstık için bunun krem rengini basmamız lazım.
Peanut butter.
Yiyeceğinize göre bunları böyle ayırabilirsiniz. Çok beğendim.
Güzel.
Ama ağzım şapur şupur şapur şupur da video çekilir mi ya?
Uçan bir köpekle fıstık avlamak ister misin?
Oğlum tamam, çöp çatanlıktan çıkarttık.
<laughs> Uçan köpek yani neyini anlatayım?
Bu Halloween olduğundan dolayı büyük ihtimal çok basılanlarda bunun kedisi falan da var ve farklı hayvanlarda böyle koyuyorsunuz masanızın üzerine, köpek havada nasıl duruyor? Gelen insanlar soruyor. Elif'in dediği gibi kız arkadaşınıza böyle yapıp aa bu nasıl havada duruyor ya işte diyebilirsiniz. İki parça olarak basıyorsunuz, bir bunu basıyorsunuz. Destekli köpeği de şu şekilde basıyor. Ön tarafta iki tane deliği var. Buradaki zincirinde de iki tane çubuk var. Bastıktan sonra bu ikisine zor giriyor ama giriyor. Koyuyorsunuz ve oluyor.
Bence bu çöp değil.
Durabilir hani bir yerde böyle dekorasyon olarak bunun kedisini, köpeğini, galiba köpeklerin de cinsleri vardı.
Evet.
O şekilde güzel bir koleksiyon yapabilirsiniz.
Tatlı.
Çocuğunuzun odasında da güzel durabilir. Böyle şu şekilde basıyorsunuz. İçine sonra şu pilli mumlardan koyuyorsunuz. Bu şekilde insanları korkutuyorsunuz. Evinize gelenler bu rafta dururken sağına doğru bir baktın <gasps> yapıyorlar böyle. Sen de diyorsun ki haha ben yaptım.
Gibi. Bakayım.
Korkma korkma, gerçek değil diyerek.
<laughs> Gerçekten değil, ben yaptım gibi.
<laughs>
Sana da yapayım mı? 200 liradan yaparım. Hadi sen tanıdıksın 180 olsun gibi konuşmalarla belki 3-5 tane de arkadaşınıza çakozlayabilirsiniz gibi bir şey bu.
Evet. Çakozlanabilir bir ürün olarak.
Evet. Halloween. İki tane Halloween ürünümüz vardı. Başka yok değil mi? Evet. İki tane Halloween ürünümüz var.
Yok.
Çok vardı Halloween'lardan da ben iki tanesini tercih ettim. Çünkü her taraf Halloween olacak.
Onsuz.
Ve geleneksel bir şeyi birleştirelim.
Mancınık.
Mancınık. Nasıl birleştireceğimiz hakkında en küçük bir fikrim yok ama.
Haydi bismillah. Bence bu ondan daha kolaydır. Çünkü çok zordu.
Evet, bu dört parça zaten de bunun galiba lastik falan koymamız lazım Elif.
Ha, koyarız.
Bilmiyorum ki.
Anlarız ya, o kadar mancınığı da gözümüzle
Mancınığımın gözümüzde mancınık göreceğiz şimdi. Hava da bugün güneşli hacılar. Şurada bir orman olsaydı.
açılıyor anladığım kadarıyla. Burada da bir şey açılıyor. Burada da bir şey açılıyor.
Elif'in hiç Lego yapmadığı nereden belli. Evet.
Lastiği de şuraya bir bakayım, belki var.
Lastik var mı? Döneceğiz ama bir daha döneceğiz.
Çok doladın ya.
Hazır mısınız?
Evet. Oo, <laughs> çok iyi gitti.
Oo! Bir tane daha kamerayı vurabileceğim mi?
<laughs> Tripoda gitti.
Aa, ayağını vurdum. Denemek ister misin sen de?
Evet.
Canın istedi değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, videoyu kapatıyoruz. Biz biraz bununla oynayacağız.
<laughs> Kendime yer açayım. Herkes kafasına dikkat etsin şu andan itibaren.
Kendine yer aç. Ah, sana da iki tane kabuk. Oo, 3 geldi.
O üç geldi.
Şans. Yapacak bir şey yok.
Bir tane deneme atışı.
İndir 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 indir. He. Daha çok indir.
Oh, çok gitti bu sefer.
Biledanın içine soktun. Tamam, bitti hakkı. Bu mancınık güzelmiş.
Güzel, çok sarar.
Ben güzel olacağını düşünmemiştim ama eğlenceliymiş arkadaşlar. Araya lastik koyarak.
Bir şey değil mi? Ofiste çalışanlar için <laughs> çaktırmadan böyle sevmediğiniz arkadaşınız varsa.
Dur bakayım kapıya kadar atabileceğim mi? Gerdir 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 gerdir.
Allah diyecekti.
Ya oraya değmeseydi bayağı gidecekti.
Gidecekti. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu da gayet güzel bir mancınık. Her zamanın, her ayın bir en iyilerinde, en çok indirilenlerinde olan kaselerden bir tanesi. Güzel, kapaklı. İçine bir şeyler koyabilirsiniz. Bunlar boy boy var. Kapak, isterseniz kapağın da uzun olanını, istiyorsanız bunun da uzun olanını yapabiliyorsunuz. Kapanma sistemi güzel. Çizen iyi yapmış. Bir sıkıntı yaratmıyor. Evinizde ne için kullanabilirsiniz bunları bilemiyorum.
Tel toka.
Yani tokalar, mokalar gibi ıvır zıvır üzerine yazı yazarsınız dilimleyicide.
Müthiş. Paket lastikleri. Ivır zıvır.
Basarsınız. Mis gibi olur.
Çok güzel.
Zaten dayım altına EV3D diyerekten kendi ismini yazmış.
İyi yap.
Dicer'ı da şurasını keserseniz o da gider. <laughs> Hadi yine iyisiniz. 3 kağıt öğrettim size bugün.
Bu da benim için bugünün iyilerinden açıkçası.
Evet.
Batman.
Kulaklık standı. Ben çok şık buldum bunu. Çok hoş duruyor.
Bu arada bu kulaklığı bastığımız filament yaklaşık 6 yıldır pakette duran filamenti artık dedim ki yeter artık dedim.
<laughs>
Yani bu bir 6 yıl daha duracak burada dedim ve açtım ve bastı.
Evet.
Çok az bir şey tüylenme yaptı.
O da haklı yani.
Vakum. Ama vakumu güzeldi ya.
<laughs>
Vakumlu hala da 6 yıl önceki Mikrozey filamentle.
Buradan da saygılar.
Siz hatırlamazsınız o kutulardan son bir tane kalmıştı elimizde. Antrasit gri diye geçiyor ama hafif bir şeffaflık var bunda.
Evet.
Ne için almışım bilmiyorum. Almışım durmuş zaten, kullanmak için almamışım özellikle. Onda da bu Batman'i bastık.
Ne kadar sürdü baskısı?
8 saat mi sürdü? 7 saat mi sürdü? O civar ya 7-8 saatte basılıyor.
Güzel, gayet güzel.
Belki oranını bir %10 büyütürseniz kulaklığı daha güzel. Yani böyle büyük kulaklığınız varsa daha iyi alır.
Hı hı.
Biz beğendik. Burada duracak bir yerde.
Evet.
Hani çöpe atmayacağımız bir kısmı çöpe gidecek ama.
Aa, şu arkaya da bence kulaklığın işte kablosunu falan koyarsam tek başına böyle bütün o dağınıklığı çok güzel toplar. Beğendik. Her yerde, her sene, her zaman, <laughs> her an bulabileceğiniz o ejderhayı yine bastık.
<laughs> Evet. Kristal Dragon. Bunu basıyoruz çünkü niye? Hep en çok basılanlarda. Biz de basıyoruz. <laughs> Tope filamentle bastım.
<laughs>
Turuncu ve sarıyla bastım.
Renk kombini korkunç oldu bu arada yani.
Yani ben de bazen böyle oluyor. Yani baktım sarı var, turuncu var elimde, iki renk var.
<laughs>
Bunlar dedim ben bunları kombin yaparım dedim. Kombinin tam tersi belki daha iyi olabilirdi. Hani gövdesi açık renk olup kendileri turuncu olsaydı daha iyi olabilirdi.
Evet, olabilirdi.
Ama sonuç olarak gördüğünüz üzere gayet çirkin bir dragon oldu.
<laughs>
Hiçbirinizin tercih etmeyeceği bence bir dragon. Bunu da ne kadar da 9 saatte bastı renk değiştirerek AMS'de. H2D'de basmadım.
Yani basılacak, yarın da basılacak.
Önümüzdeki ay bir başka <laughs> Kristal Dragon'da görüşeceğiz yine.
<laughs>
Bakalım önümüzdeki ay nasıl bir kombin yapacağız. Hangi renk kombiniyle gideceğiz.
Sizin anlatmanızı istiyorum.
Bunu abim yapmış. Evde bir çiçek köşeniz varsa, bitkileriniz varsa onlar biliyorsunuz ki böyle piç piç sinekler yapar. Küçük. Diyor ki bunun içine diyor biraz şeker, biraz sirke, bir şey daha diyor. Linkine bakarsın. Şekerle tuz mu?
Karbon öyle bir şeyler.
Tuz ruhu. Koyarsanız diyor ve bunu da kapatırsanız diyor. Koyduk, kapattık. Sonra diyor göreceksiniz ki diyor oradan yayılan koku diyor burada gördüğünüz küçük delikten sinekler içine girecektir diyor. Sıvıya batacak ve bir daha dışarı çıkamayacak. Böylece siz sineklerden kurtulacaksınız ve botanik köşeniz her zaman sineksiz kalacak.
İfili ifili olacak.
Evinize gelen komşular diyecekler ki ya komşu sen ne yaptın da hiç sinek yok senin bu köşende, benim iki tane çiçeğim var her yer sinek de diyeceksiniz ki ha ha Yine iğrenç bir renk kombiniyle.
<laughs> Komşu. <laughs> <laughs>
Ha işte ben bunu yaptım ve bütün sinekler bunun içinde.
İyi, sonra onu bir yakacaksınız.
Bir açıyorum fuu diye. Bu da böyle bir şey.
Korkunç bir afet.
Kaç tane yaptığımızı hatırlamıyorum ama bir sürü yaptığımızı söyleyebilirim. Biraz ben kendimi kaçırtmış olabilirim.
<laughs> Deliliğe vurdum.
Çünkü ne oluyor? Ben bunlar için 3 tane yazıcı ayarlıyorum. Sonra arada boş kalana bir tane daha koy, boş kalana bir tane daha koy diye diye koy koy diye diye galiba 20'ye yakın yapmış olabiliriz bunlardan. Bu ayın en çok basılanları bunlardı.
Favorin?
Mancınık ya, ben mancınığı çok sevdim. İki. Dragon desen ya. <laughs> Herkes şaşırsın.
<laughs> Renk olay. <laughs> Ya ben bu bölümde galiba 3-4 tane şey beğendim.
<laughs>
Fıstık kabını bayağı beğendim. Mancınığı çok beğendim. Bez koyma şeyini beğendim. Bir de Batman'i sevdim. Bunlar gayet herkesin basıp kullanabileceği şeyler. Mancınığı nerede kullanırsınız bilmiyorum ama.
Mancınık biz burada kullanacağız bence yani.
Evet.
Bundan bir tane daha basarsak birini oraya koy, birini buraya koy, birbirimizi vurmaya çalışırız.
Olur, tamam.
Ha? Defterde de not tutarız. Kim kimi kaç kere vurdu böyle.
<laughs> Tamam.
Kazanan Elif kaybederse kek yapar.
Önümüzdeki ay söyleriz. Tabii ki.
<laughs> Elif'in kaybedince yapacağı tek şey kek.
<laughs> Yılda bir. <laughs> Bu kadar.
Bir sonraki ayda tekrar en çok basılanlarla karşınızda olacağız.
Evet.
Olsun, en azından eğlenceli, eğleniyoruz, sohbet ediyoruz burada. Bu videoyu çekmeyi seviyoruz. Saçma ama ne kadar saçma olursa olsun bu bizim yavrumuz. Bu video serileri. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza takip edin, abone olun, yorum yazın ve videolarınızı paylaşın. Yaklaşık 7500 kişi olduk ve yıl sonuna kadar 10.000 olma hedefimiz var. 10.000 olmak için 2 ayımız var. Sizden gelecek destekle yıl sonunda 10.000 kişi videosu sürprizlerle dolu olacak arkadaşlar.
Wow.
Ama 10.000 olmamız lazım yıl sonuna kadar.
Haydi saldıralım o zaman. <laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bye bye.
Hoşça kalın.